Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Sen aç.
Bak şöyle.
Bakınız.
Evet, görüyorum.
O komut ekranını açıyorsun ya.
Hı hı.
Buraya şey yazıyorsun.
Açıyorum kutuyu.
Açın. Evet arkadaşlar. Çıkar.
Böyle çıktım. Buraya.
Çıktı. Şöyle duvara açınca duvara yapışıyor.
Bakalım yapışıyor mu? Yapışıyor. Şöyle var.
Örümcek adam çünkü.
Bir de bizi kazıklamışlar. Boyaları birazcık sökük gibi.
Evet. Sonra şöyle bir şey.
Bir de niye bant yok diye sorabilirsiniz.
Ama
Biz videoya başlamadan bantları kestik. Sticker falan çıkarttık. O yüzden.
hatta yardımcımı size göstereyim. Ve orada.